Şimdi öncelikle herkese merhabalar ve özür dilerim. Ee, bu şu anda gördüğünüz ekranı kafasız yazan saçma bir görünen ekran ne? Onu açıklayayım öncelikle. Biliyorsunuz Infinite Player diye bir kanalım vardı, böyle çok saçma, hatta aslında bu kanalda. Ee, ben o kanalı zevk için açmıştım, böyle arada bir geçer video yüklerim, böyle videoları izlerim falan. Çok da önem vermemiştim aslında. Yani videolarda hatta bazen kendimi kastım oluyordu, saçma sapan girişler yapıyordum. Kötü bir kanaldı. Kanalı kapat, hatta bir aydır falan video yüklemiyordum. Yani kapatacaktım kanalı neredeyse. Dedim ki baktım kırk dört abone olmuşuz ve en önemlisi yaklaşık toplamda dokuz bin izlenme almışım. dokuz bin görüntülenme bu. Yani az buz bir rakam değil, böyle iki yüz üç yüz bir şey değil. Yaklaşık, e, kırk dört kişi tam dokuz bin kere benim toplamda videolarımı izlemiş. Ben de bu, bu rakamı gördükten sonra yeter dedim, artık bu kanalı adam akıllı bir şey yapmak lazım, ismini değiştirelim. Güzel bir isim düşündüm ve güzel bir arka plan hazırladım tabi. Direkt ben böyle öküz gibi yazı yazıp bırakmadım, arka planı da ben yaptım. Neyse. İsmimiz artık Kafasız Aktör, Kafasız Aktör. Ee, böyle egzantrik değişik bir şey oldu bence, güzel. Olabilir yani, makul. Çok fa-, çok, e, çok fazla kişi kullanmıyor bunu YouTube'da. Kullananlar da kafasız oyuncu. bir iki aboneleri falan araştırdım. Kafasız Aktör'ü de tek biz kullanıyoruz. İngilizcesinden Türkçe isime geçtim. Saçma bir isimdi, gereksizdi. Yani dediğim gibi zevkini açmıştım ama artık işler ciddileşeceğim. Böyle, e, mesela evde tek başıma olduğum her gün video atacağım mesela. Bugünden en azından bugün beş tane video yüklemeyi düşünüyorum arda arda. Ama sizden kesinlikle öncelikle şöyle bir ricam olacak. kırk dört aboneyiz. dokuz bin izlenme almışım. Çok teşekkür ediyorum. Bir sürü videomu izlemişsiniz. Bir de intro yapacağım şimdi, değil mi? O da var, al işte. Ee, kanalı biraz geliştirelim. Bir arkadaşınız falan varsa yani onlara söyleyin. Ben yaklaşık şu anlık bir elli aboneye ulaşsam direkt zaten bir montaj videosu hazırlayacağım. Şu altı abone kalmış, çok bir şey değil. Sizden ricam, e, biraz arkadaşlarınızı önerin. Tanıdıklarınız varsa kanaldan bahsedin. Biraz yavaş yavaş gelişelim. Böyle aramız iyi, ortam güzel, az kişiyiz falan ama kırk dört kişiyle bu iş o kadar iyi yürümez. Zaten kırk dört kişiden en fazla on on beş kişi aktif. Yani ben bir video koyduğumda rahat olarak on kişi izliyor. Neyse, e, hepinize teşekkür ediyorum. Bir de arkadaşlar bana niye mal gibi konuşuyorsun diyenler olmuş. E, şöyle bir şey, ben çok fazla konuştuğumda hani burnumda benim et var, aldırmadım. Bu, bu, bu yıl aldıracağım büyük ihtimalle de. Çok fazla konuştuğumda nefesim tükeniyor, böyle başı götü dağıtıyorum, konuşamıyorum, değişiyor işler. Neyse, çok duygusallığa girmeyeyim böyle.
Gene oldu bak. Neyse. Bak gene. Yeter ya, lanet olsun. Konuşamıyorum. Benim kafa gidiyor videolarda. Bir de oyunları neden bu kadar kötü oynuyorsun diyenler olmuş. Ben W A S D tuşlarını iyi kullanamıyorum çünkü benim e, şu baş parmağımda küçükken bir ameliyat olmuştum yani, bildiğim şu, buradan buraya kadar böyle cam girdi, yaklaşık böyle on santim mi deniyor ne, böyle hayvan gibi böyle leş gibi cam girdi, benim parmak sallanıyor burada alamına. Gittiler işte e, dikiş attırmışlardı falan filan. O günden beri parmağımı böyle yapabiliyorum ama bunu bükemiyorum. Şu kısım yok bende. Bak bunda var. Bunda var ama mouse'da bu işime yaramıyor. Tabii gene makro falan basarsam olur da. PlayStation'da özellikle bu rahat oynanıyor. Bununla oynayamayınca aha bok oluyor, yürüyemiyoruz, her şey gidiyor. Ve ondan oyunlarda kötü oynuyorum aslında biraz şu ameliyat durumu yüzünden. Ama ama çok da bir etkisi olmuyor yani. Aslında biraz kendimin de kazmalığı var. Ee, dediğim gibi kaç ama ananın kaç gündür video gelmemesinin sebebi buydu. Kanalı bırakmayı düşünüyordum ama vazgeçtim. Devam edeceğim artık. Hatta daha da ciddileşeceğim. Her gün video atmaya başlayacağım. Kaldığımız serilere yeniden başlayıp adam akıllı devam etmeye çalışacağız. Hatta burada ananı sikeyim. Ya bir video bile çektirmiyorsunuz ya. Bu ne, meyve bıçağını kim koydu buraya? Dur. Anlatımı satayım. Laboratuvar gibi bir yer. Bu ne lan? Sikerim, tamam. Göstermiyorum. Cezalı yarışmalar yapacaktım da işte neyse. Boş verelim. Sizden tekrar özür diliyorum. Ee, kanala kaldığı yerden devam edeceğim. Adam akıllı bir şeyler yapacağım. Bu kanala ben ciddi ciddi bir yıl iki yıl boyunca adam akıllı ilerletmeyi düşünüyorum. Sizin yardımlarınız olsun yani, cidden böyle düzgün bir yardım edin ya. Böyle reklam falan yapmana gerek yok. Sadece arkadaşlarınıza verin yeter mesela. Böyle böyle bir kanal var işte.